Hangi kuşumuz kalktı?
Kalkmadı.
Kalkan uçuyor, kalkan uçuyor.
Arkadaşlar Hüseyin abi şöyle bir kümeslerin folluklarını değiştirmek için e, folluklar burada tersteydi. Bunları düzeltelim dedik. Hüseyin abi follukları düzeltirken mecburen kuşları dışarıya aldık ama bu kuşların kanatları eksik. Eksik olduğu halde kalktılar. Yapacak bir şey yok. Onların inmelerini bekliyoruz.
Bu arada arkadaşlar yaşlı...
Hüseyin abi ha bu bunlar da bu beyazla bozkirli de bunlarla beraber kalkmıştı. Tabii kuşların hem kanatları eksik hem bayağı zamandır e, kanat bekledikleri için nefesleri olmadığından böyle nefes nefese kaldılar. Evet Hüseyin abi, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim. Bu arada yaşlı dişilerimizden birini az önce biliyorsun kaybettik. Elimizde gitti.
Maalesef Hüseyin abinin on dört yaşında bir tane boz damızlık dişisi biraz önce maalesef hayatına son verdi.
Bu sene yaşlı kuşlarımızdan çok kayıp verdim.
Evet, bu sene
İnşallah bu son olur.
yaşlı kuş, yaşlı kuşlardan yavru alıp yedeklemek istiyorduk ama bazılarını yedekleyemeden maalesef ömürleri e, tamamladılar. İnşallah son olur Hüseyin abi bu sezon.
İnşallah abicim, ama işte şimdi bizim sıkıntımız ne biliyor musun? Kuş çok yaşlı. Ne ilaç verebiliyorsun, dozajı ilacı kaldıramıyor.
Maalesef, maalesef.
Ne de ilaç vermeden hastalığı kaldıramıyor. Hani yukarı tükürsen sakal, aşağı tükürsen bıyık gibi bir şey oluyor. Sen de görüyorsun. Neler yapsak da olmuyor. Hangisi o?
Boz duman.
Dişi mi?
Dişi galiba.
Yok, o boz. O boz olan boz.
Ha, bozmuş.
O boz.
Boz erkek. Değil mi?
Yok, o da dişi, o da dişi.
Dişi mi?
Dişi dişi. Boz duman uçuyor ya. İşte diyorum ya, onu ben son kanadını bekliyorum. O erkek kardeşinden daha ileride. Son kanadını bekliyorum ama kalkmış. Bu işi de yapmak için kuşları salmak lazım. Evet dostlar, telefon dondu. Zafer.
Maalesef bugünün azizliği, hem kuş kaybı var hem telefon e, adilik yapıyor. <laughs>
Evet, yani telefon da adi. Kuş da adi. Yani ne diyelim arkadaşlar. Kaliteden kaliteyi bulamıyoruz bir türlü. Yuvanın içini yaptım. Onu size göstereyim. Şöyle yaptım. Şöyle koydum arkadaşlar. Şunun follunun biri yan taraf kümeste. Şimdi ekeleri süreceğim. İçeriye kapatalım onları. Suyunu içsin, bilmem ne yapsın. O kalsın orada ya, onu ellemeyeceğim. Zafer. O ceza otun içine soktu kendini korkudan.
O otini korkuda otun içine girdi. Orada da kalsın. Sabah geldiğimde de inşallah hayırlı haberlerini alırım. Sabah da diyorum inşallah hayırlı haberlerini alırım, mutlu olurum ben.
Ben sana söyleyeyim, dükkanı kapatacağım. Bahçeden çıkarken o kuş kalkacak.
Gelmem ki geri. Hayatta geri dönmem. Benim de öyle huyum vardır. Kalktığı yere insin. Ben uçamıyorum ham diyorsa da kalkmayacak. Bahçenin dışına çıkmayacak. Anladın mı? Bir erkeklik yapmayacak bana, öyle uçup da gelip de oraya düşmeyecek yan tarafa. Öyle düşerse kalır. Kedi de yer, fare de yer. O da onların hakkı, kısmeti artık. Ona hiçbir şey diyemem. Bak ona üzülmem.
Yuva dengesini
Atma, atmaca alsın üzülürüm bak. Ama o kuşa bir gram üzülmem şu anda. Kümesi de kapatır giderim. Ve öyle de yapacağım. Kalktığı yere inecek. Evet, erkekler hemen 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 bak nasıl hemen atraksiyon başladı.
bu işin eğlenceli.
Ha. Dostlar ikide bir şarjım şey telefon ısınıyor diyor, kapanıyor. Kuşları görüyor musunuz arkadaşlar? Kuduruyor. Şimdi bunlar yalandan yumurtlasın, hiçbir sıkıntı yok. İstediği istediğiyle eşleşsin. Yavru yumurta almayacağız nasılsa. Bunlar istediği istediğiyle eşleşsin. Ne yapacağız? Yavru almak istediğim kuşların yumurtası denk gelirse bunların altına süreriz. Bu salaklar da yavru yumurta bakmış olur. Yok. Değil derse sürmeyiz. Yavru yumurta üstünde uçmuş olurlar. Gerçekten çok kızıyorum. Niye diyeceksiniz? Ya uçuruyorum seni. Kalkıyorsun tam Zafer'in arkasına, çitin öbür tarafına düşüyorsun. Niye oraya düşüyorsun ya? Uçamayacaksan uçma o zaman. Kalkma o zaman. Doğru mu? Kalkma o zaman abi. Kuş gibi de uçuyor. Kuş gibi de oynuyor. Ama her şey uç, kuş gibi uçup oynamak değil. Yerine de in o zaman.
Ya ileride de şey yap. Kümesleri dışarı çıkarttık, sen fırçayla falan oynuyordun.
Ya, ama oyna, ne yapayım, işimi yapmayayım mı canım?
İşini yapıyorsun da işte kuş ürküyor ondan abi.
Yapacak bir şey yok.
Kuş, kuşun şu anda bir suçu yok. Neden suçu yok? Ee, bir, kuş uçacağını bilmiyor. İki, kuş
Zafer seni duyuyor. Evet dostlar, Zafer'i yanıma yaklaştırdım. Telefon gene kapandı sıcaktan. Az kaldı telefonda çal. Evet dostlar, telefon ondur kapanıyor. <laughs> Dostlar tam çıkıyorduk. Zafer dedi ki abi hazır kuş git al dedi. Alayım dedim ama gitti, kalktı oradan. Telefon ısınıyor zaten, gitti gene buraya düştü. Bakın yan taraf bura. Benim telin. Şöyle göstereyim hemen, telin yan tarafı. Gene buraya düştü. Ben bu kuşu şimdi almayacağım arkadaşlar. Hani bir yıllık kuş dedik, emek dedim, bilmem ne dedim. Ama bir kuş ille de kalkıp kalkıp buraya düşüyorsa bu kuş bu kümese kendisi benim alıp da gelmemi hak etmiyor. Gelirse kendisi gelir, gelmezse de gider. Ben gidip de bu kuşu almayacağım değerli dostlar.
Bakın şöyle göstereyim. Perçemli boz dumanlı dişi. Bir de ne yapsan uçmuyor. Taş maş atsan uçmuyor. Bakın araya giriyor. Ben oraya geçtiğim zaman direkt kalkıyor. O yüzden bunun da kaderine bırakıyorum bunu. Yarın geldiğimde burada olursa, kümesin önünde olursa çekerim. Kanatları yarım, baş kanadı yarım. Ona mazeretini veriyorum. Eğer ki bütün kanatlar uzun olsa ona farklı bir yöntem yaparım. Ama bütün kanatlar uzun değil. Bizde neyse o dostlar. İyisiyle de kötüsüyle de. Bana göre bu kötü bir hareket. Eke kuş. Kanat bekleyen bir kuş. Ama kalkıp kalkıp oraya düşmesi beni kızdırıyor. O neden düştü? Ben demin orada follukları temizliyordum. Süpürge fırçayla tak tuk şey yapıyordum. Ee, kümesin orada, şurada ağacın orada arkadaşlar. Ee, o da ondan korktu büyük ihtimal. O yüzden kendini habire bu tarafa attı. Bu arada şu mayaya da bir su vereyim. Mayanın suyunu da verdim. Bakın şu büyüklükteki civciv bile gece fare topluyor bunların arasında, annesinin altından alıyor. Bu ikinci iki tane kayboldu. Üç günde. Atmaca yukarıda, fare aşağıda. Yapacak hiçbir şey yok. Değerli dostlar, sabah geldim. Eğer burada olursa olur. Olmazsa bu kuşu son görüşümüz. Sabahta size cesedini bulursam çekerim. Bulamazsam ki bulamam, çekmem. Hadi görüşürüz sabah. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Kuşumuz dün biliyorsunuz düşmüştü. Almadan gittim iki kere aynı yere düşünce. Bakalım gelmiş mi? Bir şeye yem olmuş mu? Evet, gelmiş. Şöyle size göstereceğim. Nerede görüyorsunuz hemen. Şimdi bunun baş kanadı eksik değerli dostlar. Baş kanadı eksik olduğu için e, dün gitti oraya düştü. E, ben de kızdım. Dışarıda bıraktım. Baş kanadı eksik dediğim yarım yani, fitil. E, o yüzden orada ellemedim, bıraktım. Neden? Kızdığım için. Ama şimdi gelmiş. E, hata benim için hata ama onun için normal aslında. Canı yandığı için oraya bıraktı kendini. İki kere bıraktı. Bir de burada biz çalıştık. O yüzden bıraktı. Sıkıntı yok. Şimdi kanadı geldiğinde uçuma devam edeceğiz. Ee, bakalım o zaman ne yapacak? Neler gösterecek bize? Hep beraber sizlerle beraber bunu göreceğiz değerli dostlar. Bakın kuşumuzu yakaladım. Şöyle kanadını görebilirsiniz. Yarım yani. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde olduğu için Bakalım. Evet, bu kümesimizde de herkes bir yer tutmaya çalışıyor kafasına göre. Bunlar biliyorsunuz tek teki kuşlarımız, teke yakın kuşlarımız. Hepsi kafasına göre bir yer yapmaya çalışıyorlar. Bakalım. Evet dostlar, bu videomuz böyle olsun. Dün telefonun azizliğine uğradık. Bugün e, eski bir telefonum vardı. Onunla çekim yapıyorum. Bakalım inşallah güzel olur. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evet dostlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için.